Dünya gündemiyle devam ediyoruz. İsviçre'de iki gün sürecek Ukrayna Barış Zirvesi dün başladı. Ukrayna lideri Zelenski yaptığı açıklamada burada tarihe tanıklık edeceğiz dedi. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da konferansta konuştu. Bu konferans köprüden önceki son çıkış olabilir dedi.
These are important steps and a glimpse of hope to start with.
Her iki taraf da diğer tarafın attığı adımları daha geniş kapsamlı savaş çabalarının bir uzantısı olarak görüyor.
However, each side regards the other party's steps as an extension of broader war effort.
Bugünkü konferans köprüden önceki son çıkış olabilir.
This conference, therefore,
Haftalardır beklenen Ukrayna Barış Zirvesi İsviçre'nin Bürgenstock kasabasında başladı. Zirveye yüz ülkeden temsilciler katılıyor. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan da konferansta konuştu. Yıpratma savaşına dönüşen çatışmaların önemli riskler ortaya çıkartacağını belirtti.
as the war goes on, we are running the escalation of two major risks.
Coğrafi olarak bu savaş Ukrayna'nın dışına sıçrayabilir. Bu çatışma şimdiden fay hatlarını derinleştiriyor ve küresel düzeyde kutuplaşmayı körüklüyor.
Geographically, this war can extend beyond Ukraine.
Ukrayna Batı ile ittifakını genişletme çabası içerisindeyken Rusya da Çin ve İran'la işbirliğini geliştirerek aynı yolu izliyor.
We are already seeing deepening fault lines and fueling polarization at global level.
Yakında Rusya ve Ukrayna arasında bir savaş olmanın ötesine geçebilir.
It is increasingly becoming a war more than between Russia and Ukraine.
Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski G yedi zirvesi için bulunduğu İtalya'dan İsviçre'ye geçti. İlk görüşmesi İsviçre Devlet Başkanı Viola Amherd ile yaptı. Görüşme sonrası düzenlenen basın toplantısında konuşan Zelenski, burada tarih yazacağız dedi.
Aggression of Russia.
Ukrayna bu savaşı hiçbir zaman istemedi. Savaş Rusya'nın tahrik edilmeksizin saldırması sonucunda çıktı ve bunu isteyen tek kişi Putin. Her şartta dünya daha güçlü. Her ülkenin görüşleri bizim için eşit ölçüde değerli. Zirvede alınacak her karar barış sürecinin parçası olacak. Burada tarihe tanıklık edeceğimizi düşünüyorum.
Effectiveness of the principles and
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Joe Biden zirveye katılmıyor. Yardımcısı Kamala Harris İsviçre'de. Harris görüşmeler başlamadan Ukrayna'ya bir buçuk milyar dolarlık yardım açıklamasını yaptı. A B D Ukrayna'ya enerji sektörü ve insani yardım olarak maddi destek gönderecek. Zirvede iki yılı aşkın süredir devam eden Rusya-Ukrayna savaşına çözüm yolu aranacak. Zirve diplomasi yoluyla kalıcı barışın sağlanması için bir platform görevi görecek.
Применение возможно в исключительном.
Rusya zirveye davet edilmemişti. Kremlin Sarayı Rusya'nın içinde bulunmadığı bir barış zirvesinden sonuç alınamayacağını söylüyor. Rusya'nın en önemli müttefiklerinden Çin ise davet edilmesine rağmen İsviçre'ye temsilci göndermedi.